Selam arkadaşlar, bir videoma daha hoş geldiniz. Bu videoda frame datayı detaylı bir şekilde anlatacağım ama oyunda anlatmayacağım. Onun yerine Paint'te görsel olarak anlatmaya karar verdim. Öbür türlü bayağı bir kafa karıştıracak çünkü. Zaten yeterince kafa karıştırıcı bir şey. Neyse, şimdi bu frame data nedir öncelikle? Bu frame data, hatta şu sağda da görmüşsünüzdür, sağ altta Mortal Kombat'ta görmüşsünüzdür yani. Bütün hareketlerin belirli bir frame datası var. Bu frame data hızlarını gösteriyor hareketlerin ve hareketlerin hızlarını biz dövüş oyunlarında, bütün dövüş oyunlarında şeye göre alırız. Saniyenin altmışta biri en yavaş e, birimdir. Yani o da ekranın yenilenmesi hızı, yani altmış F P S'de yürüdüğü için bilgisayarlar ya da PlayStation'larda aslında otuz F P S'de görünüyor ama aslında altmış F P S'de yürüyor arkada. Neyse. Bütün dövüş oyunlarında frame data denen bir şey var ve bütün dövüş oyunlarının özünü kapsıyor. O yüzden bayağı teknik bir konu. Yani eğlence için dövüş oyunu oynuyorsanız boş verin. Hiç direkt şey yapmadan kapatabilirsiniz videoyu. Bu da çok daha hardcore, e, ilgilenenler için bu video. Şimdi şu şeylerin, acaba mouse'u görebiliyor musunuz? Öncelikle onu kontrol edeyim one minute. Şurada mouse'u göremiyorsunuz. Evet, şimdi şunu gö-, gösterelim mouse'u. Ops. Diğer video. Hı. Şimdi mouse'u görebiliyor olmanız lazım. Ee, bunların her biri bir frame diyelim. Şu kutucukların her biri. Burada söylemiştim başta, tekrar söyleyeyim ama her saniye altmış frame geçiyor. Yani oyun oynarken, Mortal Kombat ya da dövüş oyunları oynarken her saniye altmış frame geçiyor. Bunu aklınızda tutun. Bunların her biri bir frame. Şuraya ben örnek olarak bir tane şey koydum. Ee, frame data şey koydum. Bu hareketi örnek gösterip ona göre ne nasıl nasıl olduğunu anlatacağım. Mortal Kombat ve Injustice birde böyle bir kolaylık yapmışlardı adamlar. Buraya nelerin ne kadar hızlı olduğunu falan yazmışlardı. O yüzden kolayca onları alabilirim. Street Fighter beşte falan yoktu. Emin değilim ama yani küçük kısa bir süre oynadım. Pek göremedim orada. O yüzden buradan örnek alacağım. Şimdi frame data'ya gelelim. Startup altı diyor değil mi? Evet. Bu demektir ki başlangıcı hareketin bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı frame'de hareket başlıyor. Yani başlangıç animasyonu saniyenin, e, onda, onda biri. Onda biri ediyor değil mi? Evet. Saniyenin onda birinde vuruyor. Yani altı frame'de hareket ilerliyor. Sonraki iki frame'de, bakın aktif diyor şurada. iki frame'de rakibe vuruyor. Yani normalde burada hiçbirinde vurmaz. Ama bu bittikten sonraki iki frame vuruyor rakibe. Sonra Whoops. Şunu al. Hı. Eğer rakip bu iki frame içinde bloklarsa ondan sonra ki dört frame sizin karakteriniz, yani bu hareketi yapan karakter şey yiyor, penaltı yiyor bir çeşit. Yani ondan sonraki dört frame kıpırdayamıyor karakteriniz. Yani sizin kol devre dışı kalıyor basitçe. Eğer bu hareket kaçarsa yirmi bir frame boyunca recover yazıyor. Sizin karakteriniz hareket edemiyor. Tabii kaçarsa. Vurursa dört frame boyunca hareket edemiyor. Bu yüzden işte eğer mesela bu hareketi yaparsanız altı frame'lik, mesela şurada şu anda örnek aldığımız hareketi yaparsanız, rakibe vurursanız veya bloklar, bloklarsa rakip diyelim. Eğer rakip bloklarsa ondan sonraki dört frame boyunca rakibin hareketi başlar. Bu şunu şuraya bir yerleştirelim. Şöyle bir şekilde alalım. Bir kere daha şöyle alalım. Yani bu demektir ki siz bunu vurduktan sonra, yani iki tarafında şey bittikten sonra, şu arada bir tane daha fazla olması gereken şeyler var. Ama iki tarafta orada kıpırdayamadığı için onu bahsetmeyeceğim hiç. Direkt orası olmamış gibi davranacağım. Öyle bunu söylediğimde unutun. Orada bir şey yokmuş gibi davranın. Bu andan itibaren rakibin yapacağı, o da aynı hareketle karşılık verdi diyelim. O da altı frame'lik hareketle karşılık verdi diyelim. Siz de altı frame'lik hareketle saldıracaksınız diyelim. Şöyle oluyor işte ondan sonra. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört. Vox. Çok gittik. beş, altı. Ondan sonraki iki frame'de bir, iki, bir, iki. Yani görebiliyor musunuz? Burada geldiği anda, buraya geldiği anda daha bakın iki frame ilerlemişken sizin vurduğunuz hareket rakibinki size önceden vuruyor. Çünkü bu andan itibaren vurmaya başlıyor. İşte bu yüzden frame data önemli. Eğer bu kadar eksi bir hareketiniz varsa ve rakibin hareketlerinden daha hızlı başka bir hareketiniz yoksa kaybedersiniz bu um, trade'i diyelim. Eğer mesela bu altı frame hareket combo başlangıcıysa ve siz bundan sonra direkt spamlamaya çalışırsanız tekrar aynı hareketi, siz hasar alacaksınız. Çünkü rakibin hem avantajda değilsiniz, hem disavantaj, e, dezavantajdasınız, hem de rakibin hareketi sizin hareketinizle aynı hızda. Yani bu ne demek? Kesinlikle kaybedeceksiniz bu küçük trade'i, bu küçük değiş tokuşu diyelim. Eğer full combo açan bir hareketse de full kaybedersiniz. İşte benim sürekli daha aşağıdan vuran hareket neydi o, down one, eğilerek yumruk at sürekli atmalarına da sinir olmamın sebebi bu. Çünkü aşırı saçma. Çünkü yaptığınız down one'ların hepsi neredeyse, hatta bütün down one'lar eksidir. Yani şu eksi dört gibi bir şeydir. Yani ondan sonra belirli bir toparlanma şeyiniz var. Karakterinizin toparlanması gereken bir süresi var. O yüzden saçma yani bunu yapmak. Tamamen kötü bir oyuncunun işareti. Sürekli da aşağı, aşağı bir, aşağı bir, aşağı bir. Neyse. Şunu geriye saralım full. Şimdi diyelim ki rakibe vurdunuz. Bu demektir ki şu şeyi geri alalım. Gel bakalım. Şimdi rakibe vurdunuz diyelim. Ondan sonra rakip kıpırdamak isterse eğer, bakın burada ne yazıyor? Hit advantage on üç yazıyor ya. Şu rakibin, burada şunu kırmızıya işaretledim, fark edin. Bu rakibin, bu da siz, yukarıdaki de sizin. Burada on üç yazıyor ya, eğer rakip bu hasarı alırsa, yani bu vuruşu yerse, ama sadece bu hareket için geçerli çünkü bakın bu hareketin frame datası da yazıyor, hit advantage'ın on üç olduğu. Bu demektir ki rakip o hareketi yedikten on üç frame boyunca altı, yedi, sekiz, dokuz, on, tövbe, on bir, on iki, on üç. Şurası kapalı olmadığı için böyle bir problem oldu. Hazır elimdeymişken şurayı da kapatayım. Şurayı da kapatalım. Beyaz, beyaz, beyaz. Hı. Sen de beyaz. Ee, yani siz rakibe vurduktan sonra rakip eksi on üçte ve bu kadar süre boyunca rakibe başka bir vuruş yapabilirsiniz. Rakip burayı bloklayabilir ama. Hatta onu o yüzden farklı bir renk yapalım. Hit advantage farklı bir şey çünkü. Rakip burayı bloklayabilir. Full buraya kadar olan kısmı bir kere vurdunuz, durdunuz diyelim. Başka hiçbir şey yapmadınız. Tabi bu Mortal Kombat'ta böyle. Street Fighter gibi oyunlarda bu kadar yüksek hit advantage zaten çok az bulunur. Ama Mortal Kombat'ın şöyle bir özelliği var. Eğer string'i devam ettirmezseniz sonraki vuruşlarınız rakip bloklayabiliyor. O yüzden e, bundan sonra rakibe vurabilirsiniz ama rakip bloklayabilir o kısmı. Yani şu ilk vuruşu vurdunuz, bu kadar. Başka bir şey yapmadınız. Ondan sonraki on üç frame boyunca, yani e, on üç frame on üç frame boyunca Yani saniyenin altmışta on üçünde rakibe başka bir hareket yapabilirsiniz. Ve rakip bunu bloklamak zorunda. O arada hiçbir şey yapamaz. Tabi yaptığınız hareket on üç frame'den daha hızlıysa. Yani mesela yirmi frame'lik bir hareket yaparsanız, diyelim ki yirmi frame hareket yaptınız mesela. Hareketiniz başladı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, on dokuz frame'lik bir hareket yaptınız diyelim. Eğer rakibin yaptığı hareket iki frame ise diyelim, iki frame kadar hızlı bir hareket olamaz. Mortal Kombat'ta işte ise yok böyle bir hareket. Ama yine de öyle yaptı diyelim. Öyle bir hareket yaptınız diyelim. Yaptılar diyelim daha doğrusu. Şundan sonraki iki gri vuracaktır. Gri dedim. Heh. Bu ikisi size vuracaktır siz daha hareketi başlamadan. Yani ne kadar avantajlı olursanız bile yapacağınız hareket çok yavaşsa yine rakip size vurur. Evet, frame data bu şekilde. Daha fazla kafa karıştırmadan bu videoyu bitireyim çünkü gerçekten de kafa karıştırıcı bir konu. Şimdi kısaca özet geçelim. Bir hareket yaptınız, onun belirli bir başlangıcı var. Onun belirli bir açık kalma zamanı var. Yani bu iki frame boyunca rakibi vurur. Eğer rakip onun menzilindeyse. Eğer değilse kaçar. Ve kaçarsa eğer yirmi bir frame'de toplamda toparlanır sizin karakteriniz. Yani tahmin ediyorum bu şey Liu Kang'in e, Forward One'ı büyük ihtimalle ileri biri yani. F biri tahminimce. Çünkü bu kadar fazla recover olan bir o var diye biliyorum ama emin değilim. Başkası olabilir belki. Eğer rakibi bloklarsa rakip block advantage var. Bu bütün hareketlerde farklıdır. Bunda eksi dört. Bu yüzden eksi dört diyelim. Ee, hayır sen değilsin. Yanlış renk. Gel buraya. Kırmızı gel. Heh. Bu dört boyunca siz hareket edemezsiniz yani kısaca. Evet, güzel kafaymış. Şunu şöyle yap. Heh. Bu dört frame boyunca hareket edemezsiniz ve rakip hareket edebilir burada. Yani burada o hareket önce sizden önce hareket etmeye başlar. O yüzden işte eksi olan hareketleri yapınca sonradan bir şey yap, bloklamanız gerekiyor yani. Ya da armorlamanız gerekiyor. Ya armor ya da blok. Sonuç olarak bu kadar. Cancel'lamak da şuradaki, tam olarak emin değilim. Ama büyük ihtimalle benim söylediğim gibi bu hareket başladıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Hmm, bundan emin değilim. Ama ha, gerçi, gerçi öyle. Çünkü şurada bir boşluk daha var ya. Ha, çok karıştıracak o ya. Kafayı çok karıştıracak o sizin için. Ha, boş verin. Bunu vazgeçtim. Bunu anlatmayacağım. Ama şunu bilin. Şu cancel'lamak için cancel'ladığı frame daha doğrusu. Şu arada bir boşluk var çünkü. İki, iki tarafında block stun yediği bir boşluk var tam bu arada.
Yani orada bir e, üç beş frame daha ekstra var. Ama onu görmüyoruz. Çünkü görmemize gerek yok. Ama işte o kaçıncı frame'de başka bir special'a cancel'ladığımızı gösteriyor bu cancel olayı. Neyse. Hit Advantage'da o az önce söylediğim şekilde eğer hasar alırsanız, yani vurulursanız o kadar frame boyunca hareket edemez ve herhangi bir şey yapamazsınız. Sadece bloklayabilirsiniz. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.